Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok enerjik, çok mutlu hissediyorum. Çünkü bugün yeğenimin doğum günü. Evet, Baran 1 yaşına giriyor. İlk yaş doğum gününü kutlayacağız ve hepimize ayrı bir heyecan var. Annesiyle konuştum. Evlerinde bayağı bayram havası varmış. Çünkü ilk yaş doğum günü. Hepimiz çok heyecanlıyız. Ama malum pandemiden dolayı böyle eski günlerdeki gibi kafelerde organizasyonlar ayarlayıp kutlayamıyoruz. Ev içinde ufak bir kendi aramızda kutlama yapacağız. O yüzden böyle özenerek bir hazırlanmak istedim. Çok uzun süredir makyaj yapmıyorum. Zaten sürekli evde olduğumuz için yani dışarı çıkınca bile günlük makyajlarla dışarı çıkıyoruz. Şimdi güzel bir makyaj yapmayı düşünüyorum. Birazcık giyineceğim, özeneceğim. Tabii ki de yeğenimin doğum günü için. Kaküllerimi ortadan kaldırdıktan sonra makyajıma başlayabilirim. Makyajdan önce yüzüme bir nemlendirici süreceğim. Bu gündüz kremi. Oriflame'ın çok güzel bir kokusu var ve makyaj için güzel bir altlık oluyor. O yüzden makyajdan önce yüzümü nemlendiriyorum. Makyajıma göz altlarımdaki morlukları kapatarak başlayacağım. Kapatıcım MAC'in bu kapatıcısı. Efsane bir kapatıcı diyebilirim. Yıllardır bunu kullanıyorum. Hiç değiştirmiyorum. Bitti mi yenisini alıyorum. Özellikle üniversite sonrası hem tıp okudum hem mimarlık okudum bu arada. Her iki zor bölümde de çok fazla uykusuz kaldığım geceler oldu. O yüzden böyle göz altımda ciddi derecede morluk oluştu. Ve ne yaptıysam bu morluklarla başa çıkamadım. Bu morlukları en güzel kapatan da MAC'in kapatıcısı oldu. Çok çok memnunum ben bundan. Cildim çok yağlı bir cilt yapısına sahip olduğu için çok fazla fondöten süremiyorum. Çünkü bir süre sonra o fondöteni atıyor cildim ve böyle aşırı parlamalar oluyor. Onu hiç sevmiyorum. Aynı zamanda böyle mimik çizgilerim de toplanıyor. O görüntüdense zaten nefret ediyorum. O yüzden günlük hayatımda BB krem kullanırım. Hemen hemen her markanın BB kremini kullandım diyebilirim. Özellikle Garnier ve Note'un BB kremini çok fazla kullandım. Yani Note da birazcık yağlı bir yapısı var. Ama Garnier'in BB kremi günlük makyajımda benim için bir kurtarıcı. Hem kapatıcılığı yüksek hem de cildimde o yağlılık hissini hissetmiyorum. Ama dediğim gibi bugün özel bir gün olduğu için daha özenli bir makyaj yapmak istiyorum. O yüzden bugün fondöten kullanacağım. Her zaman fondöten sürmem. Sadece özel günlerde cildime fondöten sürerim.
Fondötenim de bu Revolution Pro'nun bir fondöteni. Şöyle alıyorum, içinden tüpüyle beraber alıp bu şekilde kullanılıyor. Bu da aslında benim cildim için en uygun fondötendi. Çünkü hem yağlı dediğim gibi hem de koyu bir cilt yapım var. Her fondöten olmuyor. Bazıları çok yapay duruyor. Onu pek sevmiyorum. Ama deneye deneye ben de kendi cildime uygun doğru fondöteni buldum. <laughs> Annesi burada makyaj yapıyor, babası orada altını değiştiriyor. Ah kıyamam. Güzel mi?
Merhaba.
Kızım. Tospik. Şimdi geçiyorum far olayına. Far da çok fazla kullandığım bir şey değildir. Sürekli sürmem. Sadece özel günlerde. Flormar'ın şu far paletlerinden bayağı renk renk almıştım bir ara ama çok fazla ışıltılı olduğu için pek kullanamıyorum. Işıltısı bütün yüzüme dağılıyor bir süre sonra. O yüzden şu Balm'ın far paletini kullanıyorum. İçerisinde şöyle doğal renkler var. Çok gerçekten doğal durduğu için çok seviyorum. Parıltılı farlar gözlerimi biraz daha düşürüyor. Gözüm böyle kapalı gibi geliyor bana. Resimlerde özellikle çok kötü çıktığını düşünüyorum. O yüzden böyle mat ve doğal farları tercih ediyorum. Şimdi sıra eyeliner'a geldi. Onda da L'Oreal'in bir eyeliner'ını kullanıyorum. Böyle ince bir ucu var. Çok fazla eyeliner süremediğim için arkadaşım önermişti bunu. Bunu rahatlıkla sürebiliyorum gerçekten. İşte oldu. Bunu da başarılı bir şekilde çektim. O zaman sıra rimelde. Rimelde de Maybelline'in rimellerini çok beğeniyorum. Onları kullanıyorum genellikle. Kaşlarım için de Wet n Wild'ın kaş paletini kullanıyorum. Bunu da yıllardır kullanıyorum.
Şimdi allığımı da süreceğim. Rujumu da sürdükten sonra tamamlıyorum ve hemen saçıma geçiyorum. Allığım Not'un terakotası. Ruj yine doğal tonlarda tercih ettiğim Maybelline'in rujlarından. Genellikle dudak rengine yakın rujları kullanıyorum burada da. Yani en son kırmızı ruju kaç sene önce sürdüm hatırlayamıyorum gerçekten. Saçım için aldığım en doğru karar hamilelikten, doğumdan sonra saçlarımı kestirmek oldu. Çok rahat hissediyorum bu saçlarla. Aslında toplamayı düşünüyorum saçlarımı ama öncesinde bir düzleştirsem mi, vaktimiz buna kaldı mı, kalmadı mı şu an bilemiyorum. Çünkü daha güneşi hazırlamam gerekiyor. Yani şöyle bir topuz yapsam benim için daha pratik olacak gibi. Hem küpe de takmayı düşünüyorum. Topuz yaparsam küpe takabilirim. Ama açık bırakırsam küpe takmam. Şu an bilemedim o yüzden. <laughs> Ve işte giyindim, geldim. Bu üzerimdekini yıllar önce bir butikten almıştım ve hiç giymemiştim. Yıllar önce dediğim Güneş'e hamile olduğumu öğrendiğim zamanlar almıştım. Saçlarımı normalde açık bırakıp düzleştirmeyi düşünüyordum. Ama daha sonra bunu giymeye karar verince şöyle bir yakası olduğu için saçlarımı toplamaya karar verdim. Topuz yaparsam kıyafetimle daha çok uyumlu olacağını düşündüm. O yüzden saçlarımı topladım. Açık bırakmaktan vazgeçtim. Böyle asimetrik, arka kısmı daha uzun bir yelek bu üzerimdeki. Küpelerimi takayım, parfümümü sıkayım. Daha sonra hemen güneşi hazırlamaya geçeceğim. Şu an iki küpe arasında çok kaldım. Bir şöyle ucunda topçu olan siyah bir küpe var. Bir de şöyle geometrik üçgen formunda bir küpe. Bu ikisi arasında inanılmaz kaldım. Galiba şunu takacağım. Sanki böyle daha iyi durdu. <laughs> Evet, tam bir halı oldum ve artık hazırım yeğenimin doğum günü için. Şimdi Güneş'i hazırlayacağım. O da kuzeninin ilk doğum gününe şahit olacak. Onun için ona da biraz özenmek istiyorum. Güzel elbiseler, ciciler aldım. Onu da birazcık süsleyip süslemeyi düşünüyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz zaten nasıl geçtiğini sizler de göreceksinizdir. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.